RRR, Rarara, Galatasaray Galatasaray, Cimbom Bom. Selam, Cimbom'un büyük taraftarı. Şimdi patlayan bu sıcak haber internette büyük yankı uyandırdı. Az önce gelen bu bilgi, aslanların kulislerinde adeta bomba etkisi yarattı. Tüm detayları şimdi anlatacağım ama önce eğer sen de Galatasaray'a gönülden bağlıysan hemen beğen tuşuna bas ve kanala abone ol, böylece Galatasaray'la ilgili hiçbir haberi kaçırmazsın. Şimdi geçelim asıl meseleye. Artık söylentilere son vermenin zamanı geldi. Başkan Dursun Özbek ve Başkan Yardımcısı Abdullah Kavukçu, Hakan Çalhanoğlu ile ilgili hiçbir resmi transfer görüşmesi olmadığını net bir şekilde belirtti. Bu sadece dostane bir buluşmaydı, herhangi bir teklif yapılmadı. Taraftarlar, Çalhanoğlu'nun sarı kırmızıya dönüşünü beklemesin. Gerçek odak noktası ise başka, Victor Osimhen. Kavukçu'ya göre kulüp, Avrupa'daki diğer tekliflerin çok üzerinde bir öneri sundu. Plan, Osimhen'i bonservisiyle almak ve Pasifik Holding'in desteğiyle bu transferi gerçekleştirmek. Top artık Osimhen'de ama Galatasaray tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Ayrıca Morata'nın takımda kalacağı da doğrulandı. Ayrılığı asla düşünmüyoruz diyor yönetim. Bununla birlikte Barcelona'da kalmak isteyen kaleci Marc-Andre Ter Stegen için de bastırılıyor. Bu strateji oldukça mantıklı. Osimhen, bu sezon Süper Lig'in gol kralı oldu, 26 golle Galatasaray'ın çifte şampiyonluğunun baş aktörüydü. Suudi Arabistan'dan gelen milyon euroluk teklifleri geri çevirdi çünkü Avrupa'da kalmak istiyor. Hayali Premier Lig, belki Manchester United, belki Juventus. Şimdi soru şu, Galatasaray'ın 3 yıllık sözleşme ve yıllık yaklaşık 15 milyon euro bonus teklifine Osimhen evet diyecek mi? Avrupa ve Arap kulüpleri daha fazlasını öneriyor olabilir ama Galatasaray'ın projesi güçlü. Transfer dönemi son düzlüğe girmişken, Galatasaray net mesaj veriyor, biz büyük yıldızları şimdi istiyoruz. Başkan Özbek'in sözleriyle, uykusuz çalışıyoruz ve dünyaya hükmedecek bir kadro kurmak için gece gündüz çalışıyoruz. Cimbom taraftarı, peki ya sen? Bu Osimhen atağını destekliyor musun? Yoksa daha farklı isimleri mi görmek istersin? Yorumlara mutlaka yaz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bir sonraki Galatasaray bombasını kaçırma. Teşekkürler ve yeniden RRR, RARARA, Galatasaray Galatasaray, Cimbom Bom.